Bir de bana bakarak giriyor ya. Ne olur bak şu minerlardan falan çal. Bak olsun yine. Bak yine oraya gidiyor. Hayır hayır, sakın olmaz olmaz. Ne aldı la o? Joystick aldı. Selam arkadaşlar, İnternet Cafe Simulator'e devam ediyoruz. Dilenci ile beraber yine her zamanki gibi dilenci yanımda. Bu sefer gözleri güzel. Yani dinlenmiş demektir. Neyse vurmayacağım. Vuracaktım ama vazgeçtim. Gördüğünüz gibi bir tane koltuk. İstediğim klavyeden, bu laptop boş ver artık. Bana kasa gelmişti arkadaşlar. Aldım onu, sonra çıktım. Kasıyor çünkü oyunun ne olduğunu anlayamadım. Kaydetmedim çünkü kaydedilmiyordu. Ben de çıkayım boş ver dedim. Kasa gitti ama param da gitti. Param geri gelmedi. Neyse işte biraz para kasayım dedim. Oyunda AFK durayım dedim. İşte gördüğünüz gibi bir tane bug oldu. Şöyle bir açayım dedim şunu. Bir tane daha verdi bundan. Tabii ki de bug olunca hemen kullandım. Sopamız da geri geldi. Nerede o sopa? Şurada. Bir daha kaybetmek istemiyorum. Hatta baktım video editlerken. Ama işte bir anda kaybolmuş. Şu kapının arkasına falan gitmiş. 1700 bitcoin'imiz var. Mükemmel. 16.000 liramız var. Hatta 20.000 lira. Yine güzel şeyler kasacağız. Lan bak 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 bak. Gel buraya, gel gel. Gerizekalı. Bunları da satacağım ya. Az kaldı, az kaldı. Sizin hepinizi satacağım. Al bunu. Bunu da al. Şimdi ben bunları işte dediğim gibi ya çık abi çık çık. Şu konsolları yapacağım. Güzel olur bence. Şunu şuradan alalım. Burası zaten boş. Bak fark ettim, bu daha güzel ha. Harbi bu daha güzel ya. Buna geç istiyorsan abi. Şimdi bakın alacağımız malzemeler belli zaten. Ya abi. <laughs> Oğlum küçücük ya. Gülesim geliyor. Şu makinelerden alalım ama pahalısını alalım. Sonra bir tane daha şey toplayalım. Bir kasa falan toplayalım. En pahalısı hangisi şimdi? Bundan mı? Ver abicim bundan. Kasa al. Sandalye al. Klavyemiz zaten var. Mouse al. Monitör en pahalısından mı alıyoruz şimdi? Tamam. Masalar şu masadan alacağız. Abi paramız bitti. Harbi lan. Şimdi bunu nereye koyalım? O var şimdi. Neyse şu başa mı yapalım? Aynen başı yapalım ya. Ha çikolata istiyor. Ama çikolatam yok. Gitti çünkü onlar. Lan ödemedi. Gel buraya. Oğlum yine mi sopayı kaybettik? Hayır hayır. Sopa şurada. Yine 1300 lira girdi. Tamam sıkıntı yok. Bak şuraya at. Uf müşteriye bak be. Ne müşteri geldi. Daha çok da şeyimiz yok ha. Aa bizim makine burada. Canavar. Öf çok güzel duruyor lan. Bunları harbi satacağım. Baksana çok güzel durmuyor mu?
Ödemedi yine. Oo var ya, iyi ki masayı oraya atmamışım. Ya git git. Şundan paramı alacağım. Gerizekalı. Ha 40 lira bir şey değilmiş lan. Bu ne? Tamam. Masayı şuraya mı yapsak ya? Dur bir dakika. Allah, makine gidiyordu az daha. Lan yine mi ayrılan? Oğlum bana niye ses gelmiyor? Parayı ödemeden ayrılan var, dur. İyi, bu sefer düzgünce parayı aldık. Ya yine ödemediler ya. İlla ben buraya şey mi alayım lan? Güvenlikçi mi alayım ha? Param yetmiyor. Uf, mükemmel durmuyor mu ya? Harbi bunu da buradan alalım mı? Bug olmaz değil mi ya? Var ya, oraya koyuyorum ama. Bu masa da tamam. Ya şunu satmak gerekiyor. Bu pahalı değil mi? Aynen, bunu satmak gerekiyor. Pahalısını alacağım. Şu makineleri de satalım. Bir iki tanesini, tamam mı? Oğlum bu da dik duruyor. Niye her şey dik duruyor? Saat kaç? Saat 10. O yüzden müşteri gelmiyor. Bir yatalım, müşteri gelsin. Artık faturaları ödeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şuraya kapatayım da hırsız falan gelmesin. Ulan her sabah şu alarmdan var ya, nefret ediyorum ya. Kapat şunu. Şimdi yemeğimiz vardır zaten dolapta. Dolaptan yiyelim. Baksana dolu hep. Allah, fazladan yedik ya. 810 lira nereden geldi bize? Bak o orada duruyor, tamam. Ya yine mi pislendi burası? Üf. Masayı çalmışlar. Oğlum masaları niye çalıyorsunuz? Ben buraları daha yeni yaptım. Bak televizyon da gitmiş. Çok fena zarardayız. Ya kapalı yapmadık tabi. Onların siparişini verdim. Şimdi şuradan para alalım. O makineler. Aa dur lan. E-posta gelmiş, e-posta. Gir. Belki polis falan gelir. Ceza yazar. Oha! Lan ceza yedik. Faturaların hepsini öde abicim. 6000 lira. Boş ver. Oha, başka faturalar da mı var? Param yetmiyor. Param bitti. Battık mı yine ya? Buradaki laptopu da çalmışlar ya. Daha doğrusu almışlar ya. Oğlum o kadar da alınmaz ki yani. Dur lan, şuraları temizlemedik. Çok fena zarara girdik ya. Bayağı fena zarara girdik. Bunlardan bir iki tane daha alayım da belki para yaparız. Ya ne güzel var ya, oyunu hızlıca böyle yapacaktık, bitirecektik. Olanlara bak. Aa tamam, bunlar da geldi. İyi ki bari onları aldık lan. Neyse ya, şunları koyalım da bari hızlıca.
Lan lan. Hayır hayır, ne olur çalma. Masayı çaldın değil mi lan? Ne çaldın? İyi bari bundan çalmış. Oğlum yine mi bug oldu la? Harbi yine bug oldu ha. Bunlarda bir sıkıntı var, bug oluyor durmadan. Neyse onları çalmasın da. Gerizekalı. Hayır hayır hayır. Hayır. Yerine dön. Aferin. Abicim çık. Moralim fena bozdular ya. Bak bir de ödemedi. Bak bir de ödemedi. Hırsız da geliyor oradan. Kim ödemedi? 715 lira. Oğlum bu hırsız niye durmadan bir şey çalmaya geliyor? Bir de bana bakarak giriyor ya. Ne olur bak şu minerlardan falan çal. Bak olsun yine. Bak yine oraya gidiyor. Hayır hayır, sakın masa olmaz. Ne aldı la o? Joystick aldı. Oğlum ellemeyin şurayı. Aha bunların niye hiçbiri yok diyor. İyi burayı da hallettik. Orayı da hallettik. Bir yer kaldım da. Başka? Bu masa var, tamam. O masayı da halledelim hemen. Oo benim klavyelerim falan da almışlar hep ya. Şimdi bizim şu satma şeyi burada, tamam. Sat bunu. Başka yere satılacak. Satılacak. Sat bunu. Onu şimdi satamıyoruz. Bunu da sat. Bunları satabiliyoruz mu? Satamıyoruz. Tüh be, keşke çöpleri satabilseydik. Sat artık yap. Aa yine e-posta. Ha tamam. Satın aldım ya daha deminden. O yüzden diyor. Şimdi şu aldıklarımızı şey yapalım, koyalım. Bakayım bu burada, tamam. Şimdi burayı şey yapalım. Şurayı da full dolduralım şununla. Yani güzel olur. Bu ne? Ha tamam. Bak yine hırsız geldi. Of. Ne olur önemli bir şey çalma ya. Ha, ben bıktım senden ya. Bugün ne çaldın sen de ya? Ne çalacaksın yine? Vallahi buradan bir şey çalmadı. Yine bakayım ne çalmış. Sandalyeyi çalmış gerizekalı. Ya çok çöp var ya, artık orada oyun oynuyor. O kalkınca iş yaparız da. Diğer masada niye oyun oynamıyorlar? Bak şimdi onu fark ettim. Burada kimse oyun oynamıyor. Sürekli burada oynuyor. Konsol 12 mi? Burası 0, burası 12. Ha oynuyorlarmış, tamam tamam. Dur dur, hayır hayır, kimse gelmesin oraya lütfen. Lan attık. Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun, iyi misin? Bu ne lan? Oğlum bu klavyeyi sen satıyor musun? Kaç liraya? Bir de 150 liraya satıyor. Oğlum o klavyeyi kim 150 liraya alır lan? Neyse biraz kasa açalım mı ya? Şu paramız da varken.
Niye hep kötü şeyler geliyor ki? Tekrar deneyelim. Oo bak bu güzeldi bu. Abi ben bundan full zarar. Bak ciddiyim, full zarar. Kazı kazan yap bak nasıl para çıkacak, iyi izle. Neyse ilk başta hep zaten zarar ederiz. Bekle bekle bekle. Bundan da zarar ettik, tamam. Bundan kesin çıkacak abi. Nasıl la, bundan da mı çıkmadı? Bundan? Oha. 3'lü 0. 4'lü 0. Çık abi çık çık. Oynamayalım biz. Artık şu işçiden de alsak mı ya? Aynen alalım ya. Onu zaten kiralamıştık. Aa dur dur, e-posta geldi. Hep de ben çıkarken e-posta geliyor ha. Neyse önemli bir şey değilmiş. Şimdi bakalım şuradaki adam. Selamünaleyküm, hoş geldin. Bak burada çok hırsız var. Çok dilenci var. Senin onları halletmen gerekiyor. Ben buradaki işe yetişemiyorum. Tamam mı? Sen hallet artık. Saat kaç bu arada? Saat 7. Birazdan kapanacak. Ya bak izlemeyin şunları ya. Artık yetişemiyorum var ya bu işleri yapmaktan. Satacağım bu laptopu da ya. Lan laptoplarda ne izliyorlar ya? Bu kadar adam geliyor ama nerede oynuyorlar ben onu anlamadım. Hayda televizyon yok. Televizyonu çalmış. Hırsız nerede hırsız? Oğlum televizyon yok lan. Ya hırsız. Döveceğim seni ha. Oğlum hırsız girdi buraya sen. Aha bak. Biri de izliyor. Çık lan çık. Oh, sat lan burayı. Çok fena sinirlendim. Sat. Nereye koyduk biz onu? Oh oh oh. Sat laptopu da. Ne kaldı? Çöpleri de sat ya. Bir şey kalmasın lan burada. Bak geri zekalı var ya, seni öldürmek isterdim ama işte yapacak bir şey yok. Yine tabii Bitcoin'imizi falan hep sattık. Saat 10 zaten. Ulan var ya, seni hiç sevmedim biliyor musun? Aa televizyonumuz da gelmiş. Ben buraya sandalye almadım mı? Sandalye de mi gitti? Bu oyunda bir sıkıntı olmaya başladı ha. Aga burayı da doldurdum biraz para kasayım diye. Herhalde şu dakikada 25 tane mi ne Bitcoin yapıyor. Öyle bir şey. Şuraya da şundan yaptım. Şimdi ne kadar Bitcoin'imiz olmuş bakacağım, bir 5 dakika mı ne bekledim. Şimdi bakalım. Ya 500 yine iyi ya. Baksana artık parayı kırdık, sıkıntı yok. Bir şu sandalyeden al. Bir de şu sandalyeden al. Bir de şu masa vardı ya, nerede o masa? Al bundan da.
İnşallah buradan geçebilirler ya. Dur, bu masa herhalde. Aynen. Bunu tam şuraya koyacağız. Ya bak burası böyle güzel oldu. Burayı da hep şimdi doldururuz. Şunu şuraya koyalım. Şuraya bir tane masa gider mi ya? Gitmez değil mi? Aynen. Buraya bir tane daha gitse yok. Bakayım. Buraya bundan gider aslında var ya, aynen. Çünkü bak yer yani şu kaplasa ya da bir tane daha olur mu? Şunu belki daha köşeye yapsak. Bu arada artık duvar kağıdı da varmış lan burada. Bak kedi çok tatlı. Kedi olsun mu? Aynen kedi olsun. Başka ne var? Tamam. Şeye geçelim ya biz. Bina gelişim değil. Ha, duvar. Duvar en güzel hangisi olur? Bakıyorum, bakıyorum. Şu mavi çok kötü gözüküyor. Şu olsun. Zemin siyah olsun, tamam mı? Tavanda bilmiyorum, tavan bakalım hangi renk olsun. Artık değiştirme vakti geldi. Of. Aslında tavan böyle mi kalsa ya? Mükemmel olmadı mı? Ya artık bir gözümüz açılsın. Bence çok güzel oldu. Ben beğendim. Uf, harbi çok güzel oldu lan. Yok ya, bu çok ileride oldu. Belki şöyle yapsak. Yani bu sefer oradan geçmeleri sıkıntı olacak. Şuralarda artık bir posterler falan koyalım. Böyle güzel gözüksün. Şöyle her yere bir dağıtayım, koyayım. Abicim yapmayın ya. Tamam, size şeyler sağladık, bir dakika dur. Oğlum dağıtmak istemiyorum orayı. Bir korktum var ya. Gerçekten. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bayağı bir ilerleme kaydettik hatta. Öyle böyle değil. Bu neymiş? Ha tamam, bu. Bunu da koyalım, tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz arkadaşlar alt taraftan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bayağı bir ilerleme kaydettik arkadaşlar. Bir diğer bölümde bayağı bir şeyler yaparız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.